Muhterem Müslümanlar, ben bu dersimde yine her derste olduğu gibi bizi saadete götüren, ebedi kurtuluşa götüren ilahi, Rabbani ve Kur'ani tavsiye üzerinde bir ayet-i celile okuyacağım. Ve sonra da Cibril hadisini bu cuma inşallah tamamlamaya çalışacağım. Cenab-ı Halik-i Zülcelal dersimizin serlevhasını tezyin eden ayat-ı ilahide buyuruyorlar ki: Estaizu billah. İnnemel müminûnellezîne izâ zükirallâhu vecilet kulûbuhum. Hemen ancak erbabının malumu innema hasır ifade eder. Gerçek müminler ancak o kimselerdir ki, kulak veriyor musunuz, veriyor musunuz muhterem Müslümanlar? Gerçek müminler ancak o kimselerdir ki, İzâ zükirallâhu vecilet kulûbuhum. Allah zikrolunduğu zaman, Cenab-ı Hakk'ın ismini duyduklarında, Mevla'nın zikrini işittiklerinde kalplerinde haşyet ve ürperti meydana gelir. Beş mühim sıfattan birincisi bu muhterem müminler. İmanın, mümin olmanın Cenab-ı Hakça tarif edilen ölçüleri. Ne zaman ki bir mümin velev bir bülbülün terennümünde, velev bir derenin akış ve şırıltısında, velev bir deryanın dalgasında, velev bir pencereden veya kapıdan veya minareden ve camiden Allah'ın zikri gelmiş olsa, muhterem Müslümanlar, bu zikri, Mevla ismini, Allah adını ve adını duyunca müminin kalbinde korku ve haşyet meydana gelir. Muhterem müminler, derslerde defaatla duydunuz. Hazreti Ömer radıyallahu teala anh Efendimiz Hazretlerine tanınmayan bir insan bir gün devesiyle giderken hilafet devresinde Allah'tan kork ya Ömer diyor. Ölçümüz bu. Kapı Camii'nin muhterem cemaati, ölçümüz bu. Tamam mı? Öyle formaya, sırmaya, makama, çalıma, kılığa, kıyafete, ütüye, kolaya bakacak halimiz yok. İnsanlık ve imanda ölçümüz Allah'ın buyruğudur. Evet.
Bu bakımdan hepimiz kendimizi ve halimizi teftiş edeceğiz. Muhterem cemaat, kendinizi yoklayınız bakayım, neredeyiz, hangi kavşakta bekliyoruz, tamam mı? Ya, ya, ya. Allah'tan kork ya Ömer diyor radıyallahu teala anhu erzahu. Cenab-ı Ömer devesinden iniyor. Muhterem Müslümanlar, Cenab-ı Ömer Allah'tan kork ya Ömer denince devesinden iniyor. Yanağını toprağın üzerine koyuyor. Yanağını toprağın üzerine koyuyor. Ömer Allah'tan korkmadı mı ki böyle bir ihtara ve hatırlatmaya sebebiyet verdi diye gözyaşlarıyla Cenab-ı Hakk'a iltica ve istiğfarlarda bulunuyor muhterem. Ve cemaatime evvela kendi nefsim, sonra cemaatime diyorum ki neredeyiz Müslümanlar, neredeyiz? Kalbinizi yoklayın. İman ve inancınızı kontrol edin. Vasıflarınızı teftiş edin. Eğer Cenab-ı Hakk'ın ismini duyduğumuz zaman gönlümüzde bir ürperti ve korku meydana geliyorsa, eh, mümin olmanın ilahi tarifler içerisinde birinci vasfına sahibiz demektir muhterem müminler.